Hiç içindeki tüm güzel duyguları yok eden cümleler duydun mu? Hadi itiraf et. En yakınından başlayıp okuldaki öğretmenlerine kadar böyle cümleleri duydun. İstediğin gibi bir hayatın olmayacak. Sessizce otur. Cevap vermek istediğinde elini kaldır. İlgilendiğin şeyler çok aptalca. Suratına aynada hiç baktın mı? Düşündüğün şeyler sadece çocukça hayaller. Üniversite okusan ne olur ki? Nasılsa düşük maaşlı bir işte çalışacaksın. Sana bir şey sorulmadığında konuşma. Sana saygı duymuyor olsalar bile büyüklerine saygı duy. Bu cümleleri yüzlerce kez duydum ama hiçbir zaman inanmadım. Benzemek istemediğim insanların hayatımı yönlendirmesine izin vermedim. Çünkü her birimizin farklı yetenekleri var. Bazılarımız güzel resim çiziyor, dans edebiliyor. Bazılarımız müzikle ilgileniyor. Bazılarımız da fiziği ve matematiği seviyor. Hepimiz çok farklıyız ama bizi senelerce aynı yerlere kapatıp ne yapıp nasıl yaşamamız gerektiğini anlatıp duruyorlar. Bizden sadece izin verilince konuşan robotlar yaratmaya çalışıyorlar. Eğer matematik değil de müzikten daha iyi anlıyorsan otomatik olarak sana aptal diyorlar. Nefret ediyorum bundan. Hatta nasıl nefret ettiğimi bir bilsen. Bunca zamandır sadece yalan söyleyip duruyorlar. Ama şimdi sana gerçekten doğru olan şeyi söyleyeceğim. Hayatın istediğin gibi olacak. Eğer bir fikrin varsa hemen şimdi söyle. İlgilendiğin her şey gerçekten çok güzel. Kendini hiç gülümserken ya da ağlarken gördün mü? Ben bütün güzelliğini görebiliyorum. Düşündüğün her şey gerçek olabilir. İstemediğin bir bölümü okumak, istemediğin bir işte çalışmak zorunda değilsin. Sana bir hiç olduğunu söylediklerinde dönüp onlara cevap ver. Çünkü bu kocaman bir yalan. Tecrübe hiçbir zaman yaşla ölçülmedi ve ölçülemez de. Sahi, sen hiç içindeki tüm güzel duyguları öldüren cümlelerden duydun mu? O cümleler hiçbir zaman sana yönelik değildi. O cümleler sadece onları söyleyen insanların eksiklikleriyle ilgili. Bütün o cümleler hiçbir zaman seninle alakalı olmadı. Hepsi onların kendisiyle alakalı. Ve sen birisinin yarım bıraktığını tamamlamak zorunda değilsin. Bunu asla unutma.